Teyze, teyze. Biz bebek olmak istiyoruz.
Bebek mi olmak istiyorsunuz ya?
Evet.
Ne yapacaksınız bebek olup? Zaten daha kaç sene öncesi bebektiniz çocuklar ya. Aa.
Ama biz çok seviyoruz bebekliği.
Ya şaşkın mısınız çocuklar? Siz neden bebek olmak istiyorsunuz? Ne yapacağız şimdi? Bebek mi yapacağız sizi?
Evet.
İyi tamam hadi o zaman bak ama sonra pişman beni şey yapmayın ama tamam, yormak yok.
Ama teyze, bebeklerin de biberonu lazım.
Efendim teyzeciğim. Tamam ben onların hepsini size ayarlarım. Bak biberonlarımız orada. Ha, Yağız'ın biberonu bak burada.
Biberonu.
Tamam. Mesut Emir sen anneciğim bakıyorsun, bakıcı olacaksın. Bana yardım edeceksin.
Öyle bir şey yok.
Ben iki bebekle uğraşamam. Çok yorulurum.
Öyle bir şey yok.
Tamam hazır olun. Okus pokus. Alya Dua ve Yağız bebek olsun. Fokus. İkiniz de bebek oldunuz artık. Mesut Emir. Anneciğim bana yardım edeceksin ama bak. Ay. Çocuklar. Şimdi ne istiyorsunuz bakalım? Bebekler ne istiyorsunuz? Hadi bana söyle. Biberon mu? Ver bakalım bana biberonu, ben bir doldurayım geleyim madem. Ya çocuklar size çorap bakacağım ben, tamam mı?
Hayır.
Teyzeciğim ama çorap giymezseniz üşürsünüz, siz bebeksiniz. Bebek oldunuz artık.
İstemiyorum.
Bak ya. Ay Yağız çok ağlıyor, ne yapsam ki? Ay durun durun durun, tamam tamam ağlamayın, hemen biberonla süt getiriyorum size, su getiriyorum da su için. Tamam dur getireyim. Nerede suydu? Ha, burada suyu neyse vereyim. Al bakalım Yağız bebekçiğim. Nasıl içiyorsun? Alya Dua da içiyor. Oh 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 içtiler hadi, ikisi de içtiler ya. Aa, Alya Dua bebekçiğim karnın acıktı mı? Ne yedirsem acaba size? Cici bebe mi yapsam acaba yedirsem?
Cici bebe, cici bebe.
Yeliz, Yeliz bu bebekler çok acıkmış.
Efendim?
Sorma sorma. Cici bebe istiyorlar.
Zaten ben de ondan alıp geldim bir koşu.
Yap yap yoksa ya ben baş edemeyeceğim bu bebeklerle. Benim kafamı şişirdiler, ağlıyorlar.
Hemen.
Neyse sen yap da ben sana getireyim, tamam. Sen bana seslen, getireyim diyorum ya.
Tamam, tamam.
Sen bana seslen.
Mamalarını getiriyorum hemen.
Tamam iyi ben bakayım bakalım dur.
Bekleyin beni içeride.
Dur ben bakayım, eyvah eyvah. Ay bakayım yatıyorlar. Tamam tamam yatıyorlar, sen yapa koy. Ben bakayım onlara. Ay Yağız uyandın mı? Uyanma teyzeciğim, annene söyledim. Ali Dua da ağlıyor. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ağlama ağlama teyzeciğim. Ay emzik de yok ki vereyim ya. Emzikleriniz nerede sizin? Emzikler de yok. Biberon var ama sade ya. Tüh. Keşke emzik de alsaydım bir tane, ben ne yapayım ya? Yağız yat teyzeciğim yat. Aa, ne oldu yine teyzeciğim, niye uyandın?
Mama istiyorum.
Mama mı istiyorsun? Aa, hay Allah, şimdi ben mamayı nereden bulacağım ya? Nasıl mama yapsam? Dur neyse bir tane yapayım bir şeyler de.
Cici bebe yap.
Cici bebe mi yapayım? Tamam bu bebek de konuşuyor canım, şuraya bak. Aa kalktı. Ya kalkma, yaramaz. Yaramaz bebek Yat yat yat. Yaramaz bebekler sizi. Yatın çabuk, yatın çabuk. Aa, şu yaramaz bebeklere bakar mısın ya? Nasıl durduracağım ben bu yaramaz bebekleri? Otur Yağız teyzeciğim, otur bebeğim, otur bebişim sen. Aman ağlıyorlar. Yeliz çabuk yap çabuk. Bunlara ben yetişemiyorum. Ay yandık yandık. Ay, yapmadım mı çocuklar? Açlıktan öldü öldü. Hadi çabuk, tamam yeter yeter. Yeter yeter.
Hemen koş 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 koş.
Ay. Gidiyorum gidiyorum. Ay çok ağlıyor. Tamam geldim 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 geldim. Ağlamayın. Yok yok çocuklar, ben sizi tekrar eski halinize döndürürüm. Yoksa ben sizinle uğraşamıyorum ya. Siz çok hareketli bebeksiniz. Yapacak bir şey yok teyzeciğim, ben eve gidiyorum artık. Eve gitmeden bebeklikten çıkarayım sizi. Okus pokus. Alya Dua tekrardan büyüsün. Kız. Oh be. Alya Dua teyzeciğim tekrardan büyüdün ya.
Ya.
Ne oldu öyle o? Seni de düzelttim, seni de düzelttim. Küçük yaramaz, hadi git bakalım sen de. Alya Dua aman teyzeciğim, bir daha bebek falan olmak istemeyin. Bak Yağız daha bebeklikten çıkamadı.
İsteriz.
Düzelemedi, görüyor musun? Bak Yağız'a bak, şaşkın Yağız nereye gitti? Bak gel buraya. Neyse hadi bir daha benden istemeyin. Ben gidiyorum artık. Bay bay. Görüşürüz.
Ya.
Hayır hayır hayır, gidiyorum ben, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ya şey çizsek ya ben.
Ne çizelim anneciğim?
Ne diyorsun?
Neydi?
Ben.
Bamban mı? Emir bamban nasıl çiziliyor anneciğim?
Uh-oh.
Ne renkti o?
Kırmızı.
Kırmızı renk var mı bizde Emir?
Ve.
Hadi birlikte çizelim o zaman anneciğim. Koş kırmızı kalemi getir gel anneciğim bana. Bir bakalım kalemi anneciğim. Bambanı mı çizeceğiz? Nasıldı o? Unuttum oğlum ben. Nasıl çiziliyordu bamban? Hah, buradaymış ya yazı tahtamızda. Getir bakalım bambanı çizelim birlikte Emir. Ver anneciğim. Dur bakalım şöyle bir tane kulaklarını falan yapayım. Böyle. Böyle.
Bu kedi çocuğa benziyor. Kedi çocuğa benziyor.
Kedi çocuk gibi oldu bu ya. Nasıl oldu bu böyle? Şöyle bir ellerini falan yapalım. Şöyle ellerini falan yapalım.
Şişkodu galiba.
Şişko muydu?
Ha.
Neyse ya şöyle.
Bu kediye benzedi baksana.
Biraz kediye benzedi gibi oldu ama olsun ya.
Tırnaklara bak çünkü.
Evet tırnakları gibi oldu. Buraya yüzünü nasıl çizeceğiz Emir? Burada böyle bir şeyleri vardı.
Yüzü renkli galiba, bilmiyorum.
Şöyle bir şeydi. Ağzı, dişleri nasıldı? Tırtırlı tırtırlı mıydı yoksa? Böyle yapsak dişlerini Emir.
Ama gülmüyordu bu o kadar.
Gülmüyor muydu?
Ha, bu o kadar.
Olsun bizimki gülen bamban olsun anneciğim. Gülen bamban da güzel. Bu bamban da nasıldı canım unuttum. Buralarında böyle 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 bir şeyleri vardı galiba diye hatırlıyorum sanki ama. Allah Allah unuttuk ya. Anneciğim başka kırmızı kalemimiz kalmadı ki ya Emir. Yok anneciğim başka. Gel gidelim birlikte bakalım alalım ya ya da.
Hadi siyahı koyalım. Şu da zaten bitti. Bunu da buraya koyayım. Zaten bitti anneciğim bunlar. Hadi gidelim bakalım abinin kalemlerinde var mı?
İhi, Emir beni çağırdı galiba. Resmimi çiziyordu. Benim oyunlarıma bakıyorlardı birlikte annesiyle. Neyse neyse, kırmızı kalemleri bitmiş galiba. Hediye olarak kırmızı kalem getirdim. Belki hoşuna gider. Acaba Emirleri görünsem mi? Korkarlar mı acaba benden? Neyse ya, burada balkonun kapısı da açıkmış. İyi oldu. Şimdi içeri gireyim. Hediyemi götüreyim. Ama kimseye görünmezsem daha iyi olur. Ya korkarlarsa benden ne yaparım ya? Korkutmak da istemiyorum ki ben Emir'i. Neyse şuradan yavaş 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 geçeyim.
Anneciğim ya tüh, abinde de yok kırmızı kalemler. Emir bitmiş anneciğim bütün kırmızı kalemlerimiz.
Uh-oh. Ben sesim gelemiyor.
Susadın mı anneciğim? Hadi iç gel, ben bakayım bakalım. Biraz daha bakayım buralara. Belki kırmızı kalem buluruz. Yarım kaldı ya. Tüh, Bamban da yarım kaldı. Acaba abinin yanında mı gitti ki bu kırmızı kalemlerin hepsi? Eyvah eyvah ya tüh.
Anne, anne, bambam gelmiş.
Efendim? Ne Bambanı?
Bambam gelmiş.
Emir, Bamban mı gelmiş? Oğlum Bamban nasıl gelebilir anneciğim?
Evet.
Biz onu...
Kırmızı renk o.
Kırmızı renk mi?
Evet.
Nerede? Göster çabuk. Hadi gidelim bakalım. Koş. Emir, yoksa bizim çizdiğimiz mi canlandı? Nerede? Emir beni niye bıraktı burada? Şimdi ben buraya nasıl geçeceğim? Bakayım anneciğim dur. Eyvah eyvah. Bu Bamban ne yapıyor bizim evimizde? Emir anneciğim. Bamban gelmiş gerçekten. Kaç Emir, kaç kaç kaç. Emir kaç. Ay Emir koş koş, beni korkutma. Zaten korkuyorum, bir de sen korkutuyorsun. Saklan anneciğim, saklan saklan saklan. Çiçek var anneciğim, çiçeği sakın dökmeyelim yoksa bizim sesimizi duyar. Eyvah ben nereye sığacağım? Emir bana hiç yer bırakmadın anneciğim. Kaldım ben burada ya. Heh, sen oraya saklan anneciğim. Ben de buraya koltukların arkasına saklanayım. Emir galiba bu çizdiğimiz Bamban gerçek oldu değil mi anneciğim ya? Bizim sesimizi mi duydu ki, ne yaptı ki? Dur şimdi kımıldama. Şimdi silersek bir de görür bizi, silmeden yakalar anneciğim. Dur bakalım neredeymiş, tamam mı? Eyvah eyvah Emir. Anneciğim o içeri girdi. Ne yapacağız şimdi, bu Emir içeri girdi. Kesin resmini görecek. Bak bak şimdi dur bakalım anneciğim. Gel gel gel. Çaktırmadan bakalım. Sakın ses yap. Emir anneciğim resmine bakıyor. Bakar mısın? Acaba sevdi mi resmini, ne dersin? Anneciğim korkutmayacak herhalde bu bizi. Arkadaş mı olmak istiyor acaba bizimle? Yoksa bizim kırmızı kalemlerimizin bittiğini öğrendi de bize kırmızı kalemler mi getirmeye geldi acaba? Gel bir soralım birlikte, hadi gel. Gel gel ama yine de bir temkinli olalım anneciğim, tamam mı? Dikkat edelim. Ne olur ne olmaz. Ya bizi korkutursa sonra. Koş Emir, hadi gidelim bakalım anneciğim neredeymiş?
Emir nerelerden atlıyorsun oğlum? Bakayım. Resmimiz de yarım kaldı ya. Eyvah eyvah. Annem dur yavaş git. Dur ben bir bakayım istersen. Sen mi gideceksin ilk önce? Tamam hadi bakalım. Dikkatli ol Emir. Hop. Eyvah Emir düştün anneciğim, ne yaptın öyle, kaydın mı düştün mü, ne yaptın? Nerede anneciğim bir bakalım. Aa bakayım. Mutfakta yok. Koridorda da yok. Nereye git? Nerede? Sizin odanıza mı girmiş? Gel bakalım. Koş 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 Emir gel bakalım birlikte anneciğim. Orada mı? Ben bakamıyorum korkudan Emir. Anneciğim ellerim titriyor korkudan. Aa Emir. Anneciğim bu burada bir şeyler yapıyor. Dur bakalım seslenecek mi bize Emir? Dur bekleyelim. Merhaba. Annem bu bize bakıyor. Aa, ama korkutmuyor. Emir anneciğim bu bizi korkutmayacak galiba. Merhaba Bamban. Merhaba. Beni en sonunda gördünüz mü? Ben sizi korkutmak için gelmemiştim buraya aslında. Size çok güzel bir sürprizim var. Aa, anneciğim Bamban bize sürpriz getirmiş. Ne getirdi acaba? Sor bakalım Emir, ne getirdi acaba bize?
Ne getirdim ben?
Ben size çok güzel bir sürpriz getirdim Emir. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Sen beni çok seviyormuşsun. Kırmızı kalemlerin de bittiği için sana bir sürü daha renkli, daha bir sürü.
Kırmızı renk mi?
Evet, kırmızı da getirdim. Renkli renkli içinde 12 tane renk olan boyama kalemleri getirdim Emir.
Nerede? Nerede?
Bak orada abinin bilgisayar masasının üstüne koydum.
Turuncu da var, mavi de var.
Anneciğim içinde bir sürü varmış. Oğlum bir sürü kalem getirmiş bize, yaşasın. Bamban çok teşekkür ederiz sana. Gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Senin resmini çiziyorduk aslında biz. Gördün mü orada? Evet gördüm gördüm ama yarım kaldığı için çok üzüldüm. Ben de sizi duyunca, beni sevdiğinizi, çok sevdiğinizi duyunca size kırmızı kalemler getirdim. Vay, bir sürü renkli kalemlerimiz oldu annem. Şimdi bu Bamban resmini tamamlayabiliriz. Yaşasın. Bamban nerede?
Ben.
Bamban nereye gittin? Aa, Bamban yok anneciğim, nereye gitti?
Evine gitti.
Herhalde evine gitti. Bak bize kalemleri getirdi. Kendi de gitti, görüyor musun? Şu haylaza. Ya bir teşekkür etseydik keşke. Bu Bamban nereye gitti?